Merhaba arkadaşlar. Çatalca'nın Dağyenice köyünde bahçemizdeyiz. Bugün bamyalarımızdan doğal, organik ata tohumu tohum alacağız arkadaşlar. Bakalım olmuşlar mı? Ben bamyalarımı toplarken büyük çoğunluğunu tohuma bıraktım. Bakın. Şimdi onları toplama zamanı. Hala büyük bir kısmı üstünde yeşil duruyor. Onların da olgunlaşmasını bekleyeceğim. Bakın. İçerisinde tohumu olgunlaşanlar bakın böyle üstünden çatlıyor arkadaşlar. Şimdi ben o çatlayanları toplayıp kabuklarından tohumlarını çıkaracağım. Bakın. Siyah siyah arkadaşlar. Toplinenin e, tepesinden biraz daha büyük bir irilikteler. E, bayağı da var. Bu sene çok bıraktım. E, çünkü birçok arkadaşım zamanla bunu ekmek için değil, eklem yerlerindeki ağrılar için doğal tedavi amaçlı istediler. Bakar mısınız? Çok güzel. Çünkü bunun e, içerisindeki o kaygan sıvı, e, bamya yiyenler bilir. O sümüksü yapı, bakın çok güzel olmuşlar. Eklem yerlerinde azalan o kaygan sıvıyı takviye ettiği söyleniyor. E, ve yaygın da bir kanaat var. Çok da kullanıyorlar. O anlamda da bakın bol miktarda tohuma bıraktım arkadaşlar. Bakın çok güzel olmuşlar. Şimdi bunları ben tek tek toplayacağım.
Evet arkadaşlar. Bakın. Bamyamızı topladık. Şimdi bunların içindeki tohumları alacağız.
Evet arkadaşlar, bir dahaki seneye ekmek için bamya tohumlarımızı topladık ve tohumlarını kabuklarından ayırdık. Aynı zamanda eklem ağrısı çeken ya da eklem sıvısı tükenmiş, bitmiş olan insanlar için eklem sıvılarını doğal yollarla tekrar çoğaltmanın en kolay, en basit ve en sağlıklı yolu arkadaşlar. Bamya tohumu. Bu tip faydalı videolarımı görmek, beni takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.